Evet sevgili seyirciler, bugün yirmi dokuz Mayıs iki bin yirmi bir Cumartesi, ben Bahattin Çağdaş, misafirim Ziya Gürbüz arkadaşımız Almanya'dan, Almanya'ya bağlandık. Neden bağlandık? Ziya arkadaşımızdan geçen bir mesaj geldi. Onunla ilgili konuştuk. Gerçi işte ana programda anlatıyor. Kendisi Almanya'da yaşıyor, gece çalışıyor, çok kitap okuyan birisi. Ee, şey yapıyor işte, bir rüya görüyor. Rüyasında Kadir Mısıroğlu'nu görüyor. Bir e, şey yapıyor, onunla bir diyaloğa giriyor. Arkadan e, işte ayrıntılı olarak ana programda anlatıyoruz. E, diyalogda soruyor, Mustafa Kemal Sabateist mi diyor e, şeye, e, Kadir Mısıroğlu'na, Kadir Bey'e e, soruyor. O da gülümseyerek evet diyor. E, ama diyor ben diyor işte kul hakkına girmek istemem diyor Ziya arkadaşımız. Bana diyor kanıt, delil lazım diyor. Yine gülümseyerek diyor ki tamam diyor, sana diyor delil vereceğim diyor, göndereceğim diyor. E, ve yatıyor. E, yatıyor. İşte ondan sonra e,
Uyanıyor, uyandım. O rüyada hemen, hemen uyandım.
uyandın değil mi? Uyandın. Heh, de, delili veremeden uyanıyor. Pardon. Kadir Mısıroğlu delili veremeden uyanıyor. E, oradan sonra işte e, devamını senden alalım. <laughs> Devamını.
Ondan sonra işte e, zaten iki üç saat sonra işe gitmem gerekiyordu. Hazırlığımı yaptım, işe gittim. E, işten geldikten sonra erken çıktım işten. E, saat ikide işten çıktım. Normalde üçte çıkmam gerekiyordu. O gün öyle e, icap etti. Şef dedi Ziya gidebilirsin. Teşekkür ederim dedi. Eve geldim. Kendime biraz açlığım vardı söyleme sahip. Bir şey de hazırladım. Ben çoğumuzun yaptığı gibi yemek yerken internette surf. Yani o günün önemli olaylarına bir bakmak istedim.
Evet.
Ee, YouTube'da bir iki videoya baktıktan sonra Facebook'taki Watch videolarına geçtim. Daha ilk videoda Kadir Mısıroğlu'nun bana rüyamda vermiş olduğu cevabı gördüm aslında. Daha ilk videonun üstünde, videonun üstünde Kadir Mısıroğlu'nun resmi, altında sizin yazınız Atatürk Sebateist ve sizin videonuz.
Evet.
Hani Atatürk, Kadir Mısıroğlu'nun gel sana belgeni vereyim dediği belge benim tamamıyla inancım odur ki sizin kendi şahsiyetiniz ve o koymuş olduğunuz videoydu.
Evet. Evet. E, Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Sağ olasın. E, şimdi hem bunu konuştuk ayrıntılı olarak, bundan bahsettik. E, Almanya'daki e, işte e, Ziya arkadaşımızın e, Kemalizm konusundaki görüşlerini ne zaman uyandığı ile ilgili, e, Almanya'daki durumla ilgili ve bir de şeyi var, öngörüsü var. E, işte şeyin e, e, Ziya arkadaşımızın e, bir feraseti var bir gelecekle ilgili. E, gönül olsun, gönül istemez diyor ama diyor bir Kemalist İslamcı çatışması görünüyor diyor. Bir beş yıl, bir on yıl içinde veya veya daha kısa. E, e, peki bunu, bu çatışmayı bir, yani kanlı bir çatışma olacak diyorsun. Bunu önleme imkanı var mı? O birkaç cümlede onu alalım.
Önlenme imkanı olmasını çok isterdim.
Evet.
Fakat iş öyle bir seviyeye geldi ki iki tarafın da birbirlerine karşı bilemiş oldukları bıçak havada kağıdı kesecek düzeyde.
Evet. Of.
Yani e, havadan kağıdı bıraksanız bıçağın üzerine hani yırt, kesilir gider ya.
Evet. Evet.
Artık geri dönüşü yok. Ben öyle görüyorum.
Evet. Evet. Evet.
Çünkü o kadar ağır sözlerle birbirlerine gir, e, e, laflarla, o kadar ağır eleştirilerle birbirlerinin üstüne çıktılar ki ve millet o kadar dolu ki şu hareketi bekliyor yani.
Evet. Heh, o hareketi bekliyor. Baksana abi, silahlananlar, baltayla dolaşanlar, hadi gel şöyle.
Yani.
Ya kimi geçeceksin işte, zavallı senin insanın Türk.
Yani.
Yani senin Türk'ün, Kürdün bilmem neyin.
Yani.
Onlar işte yanlış, bu sistem, Kemalist sistem onları yanlış şey yapmış, e, formatlamış, beynini yıkamış. Sen onu kazanmaya bak. O silahla milahla kaç, kaç kişiyi öldürebilirsin? Kaç kişiyi öldürebilir? Öldürsen ne olacak? Yaşadık işte seksen öncesi solcu sağcıyı aynı silahla öldürdü. Sağcı da solcuyu öldürdü. Ne oldu? Ne kazandık?
Ha ben şunu söyleyeyim yalnız. Ben bunu istiyorum manası çıkmasın.
Tabii canım. Tabii kim ister?
Ben buna kesinlikle karşıyım.
Tabii.
Kesinlikle istemiyorum. Fakat sistemin kendisi ve sistemi kuranlar bunu tasarlıyorlar ve bunu istiyorlar.
Tabii tabii. Bunu istiyorlar değil mi? Yani kan dökülmesini istiyorlar değil mi?
Yani
seksen öncesinde olduğu gibi.
kesinlikle.
Darbede.
Kesinlikle.
bin dokuz yüz seksen darbesinde olduğu gibi.
Kesinlikle. Çok daha fazlası maalesef.
Ama nasıl seyrettiler biliyor musun o alçaklar? O beş bin insan solcu sağcı diye birbirini öldürdü.
Evet.
Oturdu seyretti o Kenan Evren. Ya Evren mevren meselesi değil. O yukarıda, yukarıda. Hani Adnan Menderes'e demiş ya, demiş ya birisi, e, seni içeri tıkan güç senin idamını istiyor diye. Ama o gücü hala bilmiyoruz kim olduğunu. Hala bilmiyoruz.
Maalesef.
Peki, yoruldun. Çok teşekkür ederim. Kal.
Ben teşekkür ederim.
Ee, evet sevgili seyirciler. Başka eklemek istediğim bir şey var mı tanıtıma?
Ben tekrar çok bu fırsatı verdiğiniz için çok çok teşekkür ederim. Ee, son bir cümle. Ee, toplumumuzun inanılması gereken, inanacağı, ona yol göstereceği, tekrar benim için çok önemli bu.
Lütfen.
Lider ve liderlere ihtiyacı var.
Evet.
Ee, umarım ve dilerim ki siz de e, bu bulunduğunuz sırat yolunda e, aynı sıratta devam edersiniz. Çok teşekkür ederim.
İnşallah. İnşallah. Ee, peki mesaj attığında mesaj e, sonucu böyle bir söyleşi yapacağımız aklına, aklına geldi mi?
Söyleşi yapmak aklıma e, gelmedi fakat şundan emindim. Gerçekten emindim. E, yani yüzde yüz emindim. Size mesaj attığımda geri dönüş yapacağınızdan emindim.
Eyvallah.
Çünkü dedim ki kendi kendime, bu rüya olamaz. Bu kesinlikle tesadüf yoktur. Madem ki tesadüf yoktur, bu bir tevakufsa bunun muhakkak surette karşılığı olmak gerekir diye düşündüm ve haklı çıktım.
Evet. Eyvallah. Maşallah.
Ama inanmak gerekiyor. Çok önemli.
Doğru. Doğru. Peki. Ee, aynı zamanda da hemşeri çıktık.
<laughs> Evet.
Erzincan, e, sen Çayırlı, ben Ilıç falan ama ben İstanbul'da büyümüşüm, doğmuşum. Sen İzmir'de doğmuşsun falan falan. Peki.
Ama ben de İstanbul'da çocukluğum geçti.
Öyle. <laughs> Ben de İzmir'de askerliği yaptım. Bergama'da.
Aa, çok iyi.
Bergama'da.
Bergama'da çok iyi.
İzmir, evet. E, peki. E, İl Jandarma, İzmir İl Jandarma'da bir süre kaldım. Oradan oraya gönderildim.
Hı.
Peki. E, sevgili seyirciler, e, ana programda görüşmek üzere. Bu ve birçok şeyi, birçok konuyu konuştuk. Peki. Teşekkür ediyorum tekrar. Ağzına sağlık Sayın Hemşerim.
Ben teşekkür ederim.